KTÜ TV ekranlarından herkese merhabalar. Ben Alperen Sözü. Bugün Karadeniz Teknik Üniversitesi futbol sahasının yenilenmesi münasebetiyle gerçekleştirilecek olan açılış töreninden sizlerle birlikte olacağız. Ardından üniversitemiz mezunları ve mensuplarının gerçekleştireceği futbol maçıyla görüntülerimize devam edeceğiz. İyi seyirler dileriz efendim.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkan Vekilim, Ortahisar Belediyesi Başkanım, Of Belediye Başkanım, AK Parti İl Başkanımız, değerli hocalarımız, değerli bölge müdürleri, il müdürleri, Sayın İl Jandarma Komutanımız, Polis Okulu Müdürü, Sahil Güvenlik Komutanımız, değerli protokol, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, öncelikle hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün üniversitemiz için önemli bir gün. Aslında öğrencilerimiz için daha önemli bir gün. Malum stadımızı, zeminini yeniledik. 4 yıldızlı güzel bir otelimiz var, konaklama. Birçok il dışından, yurt dışından hatta takımlar konaklıyordu ve futbol sahası istekleri vardı. Bu vesileyle onların da burada antrenman yapma isteklerini karşılamış olacağız. Amacımız tabii öncelikle gençlerimizi kültür, sanat ve futbolla buluşturmak. Yani dinamik, genç, işte enerjileri var. Burada sportif faaliyetler. Bu yıl mesela biz fakülteler arası futbol karşılaşmaları yaptık. Bunları karayolları altındaki sahada yaptık. Seneye burada yapacağız. Buranın hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Üniversitemize, şehrimize ve bölgemize hayırlı olsun. Buradaki maçlar faulsüz olsun, centilmence olsun. Yenilen yeneni kutlasın, tebrik etsin ve sporun bu birleştirici güzel duygularını burada yaşayalım diyelim. Biz de gelelim, bizi de çağırın İnşallah. Bugün de mezunlar ve mensuplar maçı yapacağız. Öncelikle izleyenlere, oynayanlara teşekkür ediyorum. Bizi yalnız bırakmadınız. Bunları sık sık yapalım. Yılda bir yapmayalım. 6 ayda bir yapalım inşallah. Hep beraber. Protokol üyelerimiz de burada. Sağ olsunlar. Sayın Valimiz de aslında futbol oynuyor ama 2006'da bıraktığını söyledi. Herkesi burada görmek istiyoruz. Saygılar sunuyorum katıldığınız için.
Sayın Hocam, öncelikle galibiyetiniz için sizleri tebrik ediyoruz. Seyir zevki oldukça yüksek bir maç gerçekleştirildi.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Evet.
Sahamızın da açılışıyla birlikte sizlerin duygu ve düşüncelerinizi merak ediyoruz.
Evet, bugün KTÜ futbol sahasının yenilenen zeminini törenle açtık. Trabzon protokolü, Trabzon il yönetiminden birçok Sayın Vali Bey'imizin başkanlığında belediye başkanları, onun dışında il müdürleri, bölge müdürleri gelerek öğrencilerimizle beraber, izleyicilerle beraber güzel bir tören yaptık, açılışını yaptık. Bu arada zemin tabii suni çim yaptık. Daha önce tabii çimdi. Tabii çimin bakımı, Ondan sonra idamesi çok zor oluyordu, masraflıydı, çok emek harcıyorduk. Haliyle burası çok kullanılmayan bir saha olarak şu anda yeni, kaliteli, FIFA standartları, FIFA kalite belgeli bir sahaya kavuşmuş olduk. Yaklaşık 12 milyon lira civarında bir meblağ harcandı. Bugün açılışını yaptık, maçımızı yaptık. Bundan sonra öğrencilerimizin hizmetine vereceğiz. Öğrencilerimiz kullanacak burayı. Belki dikine değil de yana olarak 4 takım burada maç yapabilecek aynı anda. Işıklandırmalarını yaptık. Yani burada gece maçları da yapılacak. Biz daha çok öğrencilerimizin kullanmasını, onların kültür, sanat, spor faaliyetlerini önemsiyoruz. Üniversite sade bilginin öğretildiği, sportif başarıların yapıldığı yerlerdir. İhtiyacımız vardı. Önemli bir ihtiyacı giderecek. Sade öğrenci için değil, burası bizim Trabzon'a gelecek turist olabilir. Bazı takımlar var. Gerek yurt içinden gerek yurt dışından milli takımların işte otelimizde konaklama, burada antrenman yapma gibi. Hatta Trabzonspor'la maç yapabilecek diğer il takımları da burada konaklayıp antrenman yapabilecekler. Öğrencilerimizle futbol takımlarını burada kaynaştıracağız. Güzel bir tesis. Devletimize, milletimize Allah zeval vermesin. İnşallah bundan sonra burada güzel karşılaşmalar, centilmenlik, kardeşlik içinde geçecek inşallah. Başarılar diliyoruz burada oynayacak öğrencilerimize, bütün personele. Personelimiz de bakın yan tarafta yürüme ve koşma parkuru var. Orası personele de açılacak, öğrencilere de açılacak. Yani burayı biz mesela yurtların kapanış saati 11, 10.30'a kadar açabileceğiz. Yani 10.30'a kadar burada spor yapma imkanına sahip olacaklar. Hayırlı olsun diyorum Trabzon'umuza, öncelikle üniversitemize, öğrencilerimize hayırlı olsun diyorum. Başarılar diliyoruz gençlerimize.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Rektörüm. Umarız nice güzel maçlar gerçekleştirilir bu sahada. Emekleriniz için çok teşekkür ediyoruz.
Bol gollü, centilmence maçlar diliyoruz.
Kesinlikle hocam. Çok sağ olun.